Merhaba arkadaşlar, ben Fer. Bugün sizlerle yeni bir Hunger Games videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar bir haftadır neden video gelemiyordu? İşim gücüm çıktı. Hata verdiği bir. İkincisi hayvan gibi crash verdiği için Minecraft'ta server'a girince bir video açınca hayvan gibi hata verdiği için videolar gelemedi. Ama şimdi düzelttik arkadaşlar. Şimdi her gün en az bir video gelebilir. Gelmeyebilir. Abi bu ne lan? Abi çok fena kasıyor. Video aldım diye. Dur alış, alış oyun alış. Dur abi. Oyuna alışamadım. Dur. Ha, tamam alıştım. Tamam. Gitti sorun. Galiba. Montajda yaparız ya. Değil mi Fatih? Montajda hallederim. Ona ne lan? Kim vuruyor? Lan a, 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 orospu çocuğu senin de. Amına koyayım. Ne vuruyorsun? Tipe bak. Abi böyle çok gıcık oluyorum şu oyuna başladım. Tam videoya baktım. iki dakika sonra ölüyorum. Ya V I P senin V I P'liğini neyse. Ah tamam, güzel bir haritadayım. Bu haritayı asıl çok olsa da biliyorum.
Kanka bugün sarı sarı ay olayı var bak.
Hani? Oy kanka video çekek. Vay videoda da gördük kanka saray olayını.
Cama kayda çıkarsın bakarsın içersin.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni ve abone sayısı artınca o kadar iyi videolar geliyor. Ben montajda hani ağzıma veriyorlar böyle. O yüzden arkadaşlar lütfen videoyu beğenin, abone olun. Olmazsa canınız olsun ama videoyu beğenin, o yeter. Neyse. Oha kanka hacker'a bak gel. Fatih hacker'a bak. Bak gördün mü hacker'ı? Gördün hacker'ı?
Kim o? Mavili mi?
Aa, mavinin arkasındaki gördün hacker'ı.
Oha baltasına bak.
Hacker'a bak. Hayat parası olana güzel. Şerefsizsin hacker. Abi hack'in babasını yapmış adam. Babasını. Ne ki adam V I P mi? Ha yok lan hacker değilmiş, V I P'miş. Hacker sandım. V I P'miş adam.
Hacker'da ne yapıyor ki?
Abi hacker'da
Ha ilk önce game mode'dan eşya alıyor sonra.
sonra oynuyor.
Aa, kanka dünya bizim Türkiye'deki hackerlığın en büyük şeyini ne söyleyeyim mi? En büyük aşaması ne söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Minecraft'ta eşya almak. Bizim hacker en büyük hackerlığı. Hackerlığımız. Bir de V I P Türkmüş lan o kırmızılı. Türk. Nasıl V I P olunacağını bilmiyorum ama hayat V I P'siz güzel, paramız yok abi. Al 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 hadi aç aç. Tamam alamadık. Alamadık. Lan lan. Olankin. Lan lan vurma. Vurma. Vurma bak sen de dursun. Adam otuz bir çekti. Gördün kafayı.
Oğlum senin telefon kasmasa var ya sen kral olursun lan.
Neden? Ana telefon kasmasa kıralım ben Hunger Games'te. Abi bok yoluna gittik lan. Lan! Lan herkeste eşya var. Bok yoluna gittik. Oha! Adamın eşyaları alacaktım. Gelme. Alma. Gel. Hayvan gibi lak. Tamam arkadaşlar bu son. Zaten her videomda üç Hunger Games oynuyorum. Kazanırsam o kadar. Evet, evet. Fatih. Yok bir şey. Oğlum o nasıl bir karakter lan? O nasıl bir skin? Evet arkadaşlar bir dakika. Lan oğlum şuradaki adam benim eski skinimdi. Neyse. Kanka az önce adam öyle bir karakter yapmış ki kendine.
Ne yapmış lan piç?
Dabbe gibi yapmış ama. Dabbe sanki. Kanka gizli chest buldum. Millet buraya bakarken ben bak lan kanka bak şu yanımdaki adam var ya bak bu benim eski karakterim. Mi kullanmış. Ya kesin benim kanala kanalın abonesidir değil mi? Kesin benim kanalın abonesidir değil mi kanka? Kesin benim izleyicimdir. Benden özenip yapmıştır. Bir dakika adını ne koymuş? Cengiz. Kesin benim kanalın iz- izleyicisidir abi. İlk videolarımı izlemiştir. One team mi var? Bak. Tamam abi. Adamla team olduk. Evet. Nutella ile tak. Fatih gel gel. Çabuk gel.
Geldim kardeş.
Bak ne yazmış söyleyeyim mi kanka? Yazmış Nutella takım. Komik bir espri. Tamam kanka takım oldum ben. Bir adamla takım oldum. Yay! Oğlum bizim benim face'te bir adam vardı. O geldi şimdi aklıma. O da hep ya yay diyordu.
Sevdiğim kankamdır ama birazcık da sapıttı. Beni grubu aldı, admin yapmadı o kadar. Grupta yönetici yap dedik, yapmadı. Kızgınım ona da. O grubu da siktirelim. Grubun konusu değişiyor. Bak, Minecraft, Roblox, her boka giriyor grup. Evet başladık. Bir gizli sandığı aldım. Oy Fatih çok harika şeyler çıktı gizli sandıktan.
Hmm.
Evet arkadaşlar gizli sandığı aldık. Şimdi beni görme. Evet şimdi bunları görelim. Şu an burada texture pack'te bir hata var. Böyle gözük gözüktürüyor. Bu hata artık hata mıdır ne diyeyim ben buna? Hata diyeceğim. Kanka senin karakter lan.
Hmm, vay.
Vay.
Like bitch benden çalmış.
Oğlum sen hiç video çekmedim ki, nereden gelmiş lan? Ha server'a girdiğin yer girmişsindir, görmüştür. Çalmış. Bu arada arkadaşlar bari benim skinimi çalan olmuş. Kerem gördü. Bizim ekipten. Amına koyduğumun. İsmet!
Köydeki ekipten mi?
Fatih! Oyunda İsmet R G gibiyim lan. Türkçe takıntılı oyuncuyum. Abi ısınamadım, bir dakika oyuna ısınma aşamasındayım. Adamı öldüreyim, çok harika ısınacağım. Dur lan lan.
Bu Hunger mı?
Hunger. Abi Steve Diet. O neyse. Abi çıkacağım bu yoldan. Bu ne biçim yol ya? Önümü önümü göremiyorum.
Abi oyun kasmasa dedim ya. Kral olursun abi.
Doğru lan, oyun kasmasa kralım. Kanka video çektiğim için video, video bittikten sonra sana bir gösteririm nasıl oynadığımı. İzlersin.
Harbi lan sen çok güzel oynuyorsun maşallah. Nazar değmesin inşallah.
Bir dakika, şurada bir sandık var. Evet sandık. Tamam yok bir şey. sekiz dakika kalmış deathmatch'e. İnşallah video çok uzun olmaz, on beş dakikayı geçerse YouTube'a yükleyemem. Bu hatayı da düzelteceğiz arkadaşlar. En yakın sürede bu on beş dakika hatası gidecek. Dur düzenleyeyim. Evet, tamam.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane adam var. Onu öldüreyim. Bazen neden konuşmadım. Abi dalıyorum, dalıyorum oyuna, konu, konuşamıyorum bazen. Of. Bir dakika. Şimdi orada kesmem gerek, orada kesemezsem hiçbir yerde kesemem. Bir dakika. Ah, geldi adam. Kestim. G G. Abi hemen. G G bitch. Come on bitch. Bir dakika.
Bitch.
Kestim adamı. Tamam. Bir dakika. Aa, yenilemiş mi sandık? Yok, yenilememiş. Evet, ilk defa bu kadar iyi oynuyorum. Abi işte bugün bir Hunger Games oynadım videoyu çekmeden. Bayağı bir güzel oynamaya başladım artık ya. İlk başladığımda da direkt ölürken, yani göt korkusuyla deathmatch'e kalırken şimdi elimin gücüyle kalıyorum. Bayağı bir artık bayağı bir proyum. Arkadaşlar bu arada Slenderman videosu gelecek yarın ya da yarın gelecek. Evet. <laughs> Arkadaşlar gene parti oyun oynuyor. sekiz dakika kaldı deathmatch'e. İnşallah video olmuş dakika geçmez. Geçmezse de Allah olsun. Deneyeceğim, montajda falan yaparız, hallederiz. Hiç. Evet, sandık. Yemek çıksın hadi. Hadi o iki ok, iki, iki ok çıktı. Abi ellerim terledi. üç dakika kalmış deathmatch'e. Bir dakika, kaç kişi kalmış? Oha, üç kişi kaldı lan. üç dakika. Evet, bunlar hep şeyin oyunları. Lifeboat'un oyunları. üç kişi kalmış. Keser miyim lan? Kesme ihtimalim yok. Ama deneyeceğiz. Ortada bir gezeyim de sandıklar yenilenmesini bekleyeyim. Evet, yenilendi sandıklar. Şöyle bir şunu yiyeyim. Deathmatch'e başlamadan önce.
Yemekleri bol bol yemek kas kasmalım gerek. Dakika. Şunları da alayım. Belki yaparız. Ana lan. Fatih. Adamı gördüm. Ana. Evet gördük. Arkadaşlar adamı gördük. Ölmemeye çalışacağım. Adamı kesmeye çalışacağım. Ölmemek ve kesmek. Çok zor değil mi? Gördüm Fatih adamı. Gidiyor. Yukarıya çıktı. Peşinden ben de geliyorum. Abi öldürdü beni. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.